Şöyle isterseniz hemen ilk baştan şöyle bir toparlayalım. Maksat e, Meredov yazmış. O da çok farklı bir ülkeden yazıyor olabilir. Ljajic soruluyor, Cenk Tosun soruluyor, e, şampiyonluk hedeflerimiz soruluyor. Size hoş geldin diyorlar. Ahmet Aydın çok teşekkürler. Tolga abi ismini zikretmiştim. Emirhan Ünsal, Serhat abi teşekkür ediyorum. Mustafa Kaya, Blake Eagle, Ahmet Aydın, Halil Vural, Ömer Faruk Çelik. Bunlar genelde ilk başta e, hep hoş geldin e, içerikli.
Ya görüyorum orada e, senelerden beri tribünden tanıdığım dostlarım, kardeşlerim vesaireler olduğunu da görüyorum. E, hepsine saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. E, o yüzden e, ya evet, benim için bu taraftar radyo e, kısmı çok keyifli.
De, değil mi? Daha çok bu alanınız değil mi?
Evet yani ya yani evet ya yani evet yani e, insanın ailesi içinde olması gibi bir şey e, herhalde.
Yani derneklerden sorumlusunuz. İşte taraftarlar da dernek gibidir.
O yüzden biz Beşiktaşlılarla Beşiktaş konuşmaktan keyif alıyoruz. Yani yeter ki sadece Beşiktaş kaygısı ve e, gayesi olsun. O yüzden e, o, evet, evet.
E, ortak dilimiz başkanım. Tutun, tutunduğumuz dalımız, gittiğimiz yolumuz.
Umarım hepimiz için öyle olur. Yani e, arada aykırı sesler olduğunu, sadece Beşiktaş e, düşünmeyen e, insanlar olduğunu gördükçe biraz üzülmüyor değilim açıkçası.
<laughs> Evet, o, olabiliyor. Her meslek gruplarında öyle değil midir?
Evet.
Siz ticaret hayatınızda bunların kim bilir daha da nelerini yaşıyorsunuzdur.
Evet.
Yani e,
O yüzden diyorum ya, tecrübe, e, hayat e, biraz daha soğukkanlı, biraz daha şey olmayı öğretti bize.
evet. Negatif şeylerden alınan dersler belki biraz daha hayattaki olgunlaşmamızı ve doğru yolda ilerlememizi e, sağlayabilir. Hep olumlularla hayat daha çok toz pembeye dönüşebilir.
Ya, biz gerçekten çok güzel bir camiayız Alaaddin. Yani biz e, her şeye duyarlı bir taraftar topluluğuyuz.
Evet.
Bir, biz, biz bir gerçek bir camiayız. E, biz iyi günde kötü günde e, kader birliği etmiş e, bir şeyiz, e, bir e, güçlü bir grubuz.
Evet.
E, öyle olduğu için e, ben bu camianın bir parçası olmaktan her zaman gurur duydum. Gurur duymaya e, devam edeceğim son nefesime kadar.
Sizler böyle olduğunuz sürece bizler de gurur duymaya devam edeceğiz ki hep beraber bu bir sac ayağı, yönetim, takım ve taraftar bu üçgende e, omuz omuza olmak durumundayız.
Evet, evet.